Şimdi arkadaşlar, burası Cenneti Mualla. Mualla mezarlığıdır. Peygamber Efendimizin akrabaları, Mekke'de vefat eden akrabaları hepsi buradadır. Ebu Talip buradadır. Hanımı Hazreti Hatice annemiz buradadır. Hatice annemizi biliyorsunuz. Mekke'nin en zengin bayanıydı, iş adamıydı, iş kadınıydı. Herkes onunla evlenmek isterken Peygamberimize haber gönderdi. Ben Muhammedül Emin'le evlenmek istiyorum. Çünkü o emin kimsedir. O güvenilir insandır diyordu. Ve o da Ebu Talib'e söyleyince Ebu Talip olur dedi ve Hatice annemizle evlendiler. Bütün çocukları Efendimiz Hatice annemizden olmuştur. Ve dolayısıyla dört tane kız çocuğu dünyaya gelmiş. Erkek çocuklar zaten vefat etmiştir. Hatice annemizin bir özelliği var arkadaşlar. O mal varlığını, mal varlığını Peygamberimiz uğruna, Kur'an uğruna, İslam uğruna harcadı. Hiçbir zaman demedi, benim malımı niye harcıyorsun demedi. Arap, Arap kültüründe şöyle bir adet var. Eğer bir duyuru yapacaksanız, bir irşad yapacaksanız bir deve keseceksin, on deve keseceksin, davet vereceksin ve bu şekilde söyleyeceksin. Ve Hatice annemizin bütün malı, serveti, mülkü bu yolda Peygamberimiz harcamış oldu. Hatice annemiz hiçbir zaman benim malım nereye gidiyor demedi. İşte onun için Hatice annemize bir lakap verildi. Nedir o lakap? Hatice'tül Kübra dendi. Hatice'tül Kübra. Şimdi Hatice'tül Kübra annemizi örnek alacak olursak, bu devre geçecek olursak, bayanlar biraz ders almalı. Bu babamdan kalma tarla, babamdan kalma daire, babamdan kalma bilmem ne deyip kocasını rencide eden insan Hatice annemizi tanımıyor demektir. Ve bu insan Hatice annemizle komşu olamaz. Peygamberimizin yaşadığı senenin senetül hüzün dendiği bir bölüm vardır. Yani hüzün senesi. O nedir biliyor musunuz? Hatice annemizin vefat ettiği senedir o. Çünkü Hatice annemize en büyük destek Peygamberimize idi. Ona maddi, manevi destek veriyor idi. İlk Müslüman kadındır, ilk Müslüman bayandır ve ilk Müslümandır bakın dünyada. Onun için Hatice annemizin bize öğreteceği çok şey vardır. Cenab-ı Allah evlatlarımızı Hatice annemiz gibi eylesin inşallah. Annelerimizi Hatice annemiz gibi eylesin inşallah. Kızlarımızı, gelinlerimizi Hatice annemizin imanını versin inşallah.
Amin.
Allah Resulü Fethiye geldiği zaman onun kabrine gider, orada ziyaret ederdi. Hatta çadırını burada kurmuştu. Fetih Mescidi'ni bir de biraz ileride görmüştük işte. Çadırını burada kuruyor ve Hatice annemizin anısına burada bayağı kalıyor. Bizler de Hatice annemize selam verdik ve ona dua edeceğiz. Bir dua edelim ve okumuş olduğumuz arkadaşlar, okumuş olduğumuz bize hediye verilen, yani hocam, kardeşim size verilen hediyeler var ya, biz onları herkesin ruhuna hediye ettiğimiz gibi Hatice annemizin ruhuna getirdik ve onu da hediye edeceğiz inşallah, haberin olsun.
Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ya ilahel alemin, ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Şu anda biz senin Habibin, senin peygamberin, senin sevgilin Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin ilk hanımı, ilk zevcesi olan Hatice annemizin diyarındayız. Ya Rabbi, Hatice annemize rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Hatice annemizin şefaatini bize nail eyle.
Amin.
Biz ta Türkiye'den, Konya'dan, Kulu'dan, Ala'dan, oradan, buradan geldik. Onun yanına geldik Ya Rabbi. Bizleri Hatice annemizin hürmetine affı mağfiret eyle.
Amin.
Hatice annemizin hürmetine bize iman ver Ya Rabbi.
Amin.
Bize İslam ver Ya Rabbi.
Amin.
Bize Kur'an ver Ya Rabbi.
Amin.
Hanımlarımızı Hatice Kübra gibi yap Ya Rabbi.
Amin.
Annelerimizi Hatice Kübra gibi yap Ya Rabbi.
Amin.
Gelinlerimizi Hatice Hatice Kübra gibi yap Ya Rabbi.
Amin.
Neslimizi, kızlarımızı Hatice Kübra'nın ahlakıyla ahlaklandır Ya Rabbi.
Amin.
Bizim buna çok ihtiyacımız var Ya Rabbi. Bizim buna çok ihtiyacımız var Ya Rabbi. Sen kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi okumuş olunan Yasinlerden, hatimlerden, tevhidlerden bize ne emanet verildiyse biz bütününü Hazreti Hatice Hanım'ın ruhuna hediye sen kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Kabrini pür nur eyle Ya Rabbi.
Amin.
Makamlarını cennet eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bizleri o şefaate nail eyle Ya Rabbi.
Amin.
Son nefeste buyurun kelime-i şehadet ki.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İmanla, Kur'an'la cennet kavuşumu nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Arkadaşlar şimdi kabristana bakın. Orada taşlar göreceksiniz. Arap kültüründe levha, mermer isim yoktur. Bir taş bu tarafa, bir taş bu tarafa koyarlar. Tek taş olduğu zaman erkektir, çift taş olduğu zaman bayandır denir. Bana yardımcı olun diyor. Biz de Hatice Hanım'ın hürmetine yardımcı olmaya çalışalım. Tamam.